Taş, kağıt, makas.
Ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyoruz.
Bak ya. Oyun oynuyorlar. Benim aklımda çok güzel bir video var. Onu çekelim mi? He, onu çekelim mi?
Ne?
Şimdi streç, babanızı streçleyeceğiz sana bu sandalyeye, tamam mı?
Beni.
Evet.
Ee?
Sana da bir süre vereceğim. O süre içinde çıkabilirsen kazanırsın. Çıkamazsan kaybedersin.
Ne kazanacağım?
Ne kazanacaksın? beş bin T L kazanacaksın.
Yok canım, daha neler.
beş bin?
Tamam hadi.
Gerçekten. İddia bu yani. Ortaya bir iddia koydum. beş bin, beş bin kazanacaksın. Eğer çıkarsan.
Tamam çıkar, çıkabilirim, basit.
Ama, ama söylediğim sürede.
Tamam hadi.
Tamam, otur. Şimdi çocuklar seni streçleyecekler, tamam mı?
Anne bu, bu da babaya yapacağız. Böyle bayılacağız.
Evet. Evet, evet. Hadi, hadi başlayalım. İşte sardım ve başladık.
Şimdi çıkmaya mı çalışacağım ben bunu?
Şimdi sen çıkmaya çalışacaksın ama sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana aslında şaka yaptım.
Ne şakası?
beş bin T L ödül yok.
Nasıl yok kız, ben boşuna mı girdim buna?
Basmaya yok. Biz, biz, biz seni biz seni neden streçledik?
Çıkarın çocuklar beni, çözün.
Biz seni neden streçledik biliyor musun sen? Biliyor musun?
Niye?
Sana işkence etmek için.
Yok canım.
Gerçekten. Şimdi kızlar.
Hayır, çıkartın beni, bırak hadi hadi çıkart.
Kızlar üç deyince, kızlar beni dinleyin.
Hayır hayır canım, olmaz.
Üç deyince babanızı gıdıklayın. Gıdıkla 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 çok.
Ya ne gıdıklaması, bırakın.
Gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Kız bırakın kız.
Çıkamıyor zaten, ellerini de hareket ettiremiyor. Gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Canım bırak bırak, tamam beş bin falan istemiyorum hadi.
Bir şey dur kızlar, dur. Dur dur dur. Ya bir şey diyeceğim. Babanız kesin susamıştır. Ona su kat.
Yok yok, susamadım ben.
Yo ay çok susamış.
Hayır.
Dur biraz su katayım, o su az az, o su getir getir.
Hayır hayır yeter.
Az o- Hayır ya, nereye yeter? Su içsene oh. Heh. Ver kızım su babana. İç babası. İç. De ay. Ay.
Allah sizi belanızı vermiyor.
Ay.
Aç. Üstüm ıslandı ya.
Ya.
Allah sinirleneceğim vallahi, götürüyorum sizi.
Baya, baya bir şey diyeceğim.
Hadi hadi aç şunu, aç şunu. Hadi.
Bir şey diyeceğim. Sen neye üzüldün?
Ağzımı sildim.
Bir şey diyeceğim. Sen neye üzüldün?
Ha?
beş bin ödülü olmadığına mı üzüldün? Buna mı üzüldün gerçekten? O yüzden mi çıkmak?
Ben göstereceğim sana, bekle.
O yüzden...
Bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Sen o yüzden mi çıkmak istiyorsun? Ya ne güzel burada oyun, ailecek faaliyet yapıyoruz.
Aç şunu.
Hayır Kayra, babaya niye yardım ediyorsun?
Evet evet aç aç.
Hayır, yardım etmek yok.
Tamam.
Hayır, yardım etmek yok. Dur ona biraz daha bir şeyler yapalım ya.
Melek gel gel, sana bir şey diyeceğim Melek gel.
Siz... Gitme gitme, yalan söylüyor. Isıracak ısıracak. <laughs> Gıdıkladı.
Gıdıkladı mı? Gel al. Al kızım al. Al.
Gel buraya, ver bu.
Al al al.
Ya hadi çıkart yapma ya.
Aa eli. Eli.
Hadi çıkartın ya.
Dur dur tamam dur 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 bir şey diyeceğim. Elin sen elini mi çıkardı elin?
Hadi çıkart hadi hadi. He al hadi.
Ay elini çıkar. Tamam hadi çık. Hadi çıkabiliyorsan çık. Tamam izin verelim bakalım çıkabilecek mi?
Oo, çıkıyor.
Çık çıkabilecek mi? Yok çıkamıyor bak. Hadi yapma öyle. Çık çıkamıyor. Bak çıkamıyor böyle. Böyle kaldı. <laughs> Bu kadar çıkabiliyor. Daha çok çıkamıyor. Bir şey diyeceğim. Su bitti su bitti. Dur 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 dur. Dur aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi.
Baba kalk. Baba kalk.
Elini açtığında... Ay kaç. Ay çıktı çıktı. Kaç şimdi kaç şimdi kaç. Çıktı. <laughs> Kayla. Ya bir şey.
Üstümü ıslattınız hep.
Ya tamam bir şey diyeceğim. Ne olacak ki?
Ya aynı şeyi kandırıyorsun ya.
Ne olacak ki? Allah Allah. Ne güzel oyun oynadık işte. Tamam Melek dur. Melek eli açıldı artık babanın kızım ya. Ay o neydi öyle? Ya o kadar streçledim. Ne çabuk çıktın sen ya.
E sen görürsün ama ben şakamı beklesin.
Sen ne yapacaksın ki bana şakası? Kısa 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 çok çok çok. Çok eğlenceli bir videoydu. Babanızı nasıl kandırdım ama? Nasıl kandırdık ama babayı? Çok güzel kandırdık değil mi? Arkadaşlar böyle videonun devamı gelsin istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkes, herkes milyon kazanları bir tane çanta yani ödül. Yani kap.
Kalp.
Gel.